Öncelikle bu güzel Ramazan akşamında hepinizle beraber olabildiğim için ve bu imkanı bana sunduğu için Fedactio'ya çok teşekkür ediyorum. Bu ilk katıldığım etkinlik değil benim Fedactio çerçevesinde. Her zaman olduğu gibi her tür çevreden temsilcilerimiz, siyasilerimiz, vatandaşlarımız, sporcularımız, sanatçılarımız, toplum temsilcilerimiz, basınımız, herkes burada ve bu bizim hep görmek istediğimiz bir resim zaten. Dolayısıyla mutlu olmamak mümkün değil.
Bu gece bizi burada toplayan Fedactio'nun değerli yöneticilerine ve sizlere teşekkür ediyorum. Burada bulunmaktan da şeref ve gurur duyuyorum. Ve bu toplantıların, bu birlikteliklerin sadece bugünlerde değil, her zaman olmasını diliyorum. Böyle güzel okulu meydana getirdikleri için tekrar Yıldızlar Okulu'nun yöneticilerini huzurlarınızda tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sevgili davetliler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Böylesine güzel bir akşamı düzenlediği için Fedactio'ya ve böyle güzel bir Ramazan akşamında bizleri bir araya getirdiği için bütün davetlilere teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir okulu ben ilk defa gördüm. Hakikaten Belçika'da gördüğüm en güzel okul. Bizim çocuklarımız ne yazık ki okulu bitirdiler. Keşke daha evvel böyle okullarımız olabilseydi de buralara yollayabilseydik diye düşündük. Emir Bey'in az evvel söylediği gibi çocukluğa keşke de geri dönebilseydik diye düşündük. Herkese, emeği geçenlere saygıyla tebrik ediyor. Herkese saygılar sunuyorum.